Firavun ve askerleri ne olduğunu anlayamadan Kızıldeniz onları içine aldı. Bu onlar için kıyametin adı, acı dolu bir yüzleşmenin asıl hüküm sahibinin kendini hatırlatması gibiydi. Mısır uygarlığında Hz. Musa aleyhisselam'ın izleri. İkinci bölüm, Delillerin yükselişi. Suların bölünmesi vakasını önceki bölümde bahsetmiştik. Fakat bu vaka başka kaynaklarda da karşımıza çıkmaktadır. Eski Mısır edebi eserlerinin kaynaklarımızın hakikat olduğuna şahitlik edeceği yolculuğumuza hazırsanız başlayalım. Yolculuğumuzun ilk durağı Westcar Papirüsü. Westcar Papirüsü'ne giriş yapmadan hatırlatmak gerekir ki, Batı dünyası papirüste anlatılan olayların uydurulmuş masallar olduğunu düşünmekte veya düşündürmektedir. Bu bilinçli irade bütüne bakmayı göz ardı ede dursun, bu parçalar bizi doğrudan hakikate götürmektedir.